Kermit ne yapıyorsun? Ah Kermit. Kermit çok üzgünüm, yetişemedim. Yetişemediğim için gerçekten çok üzgünüm. Sana güveniyordum. Sen benim dostumdun. Ama bu artık bir intikam davasına dönüştü. Senin intikamını alacağım. Senin kanını yerde bırakmayacağım. Bu iş burada bitmeyecek. Bu iş böyle bitmeyecek. Neredesin lan Kermito? Lan Kermito! Ver lan bıçağı. Neredesin lan Allah'ın cezası? Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte korkuyoruz. Evet arkadaşlar, önceden beri yapmış olduğumuz eski korku oyunları oynama alışkanlığımızı tekrardan devam ettiriyoruz. Araya biraz baldi girdi, bayağı bir baldi girdi. Ama olsun, tekrardan devam ediyoruz. Bugün farklı bir korku oyunu oynayacağız. İçeriğini ben de bilmiyorum. Bugün sizinle birlikte görmüş olacağız. Evet, lafı daha da uzatmadan arkadaşlar, sizler kanalıma abone olup like attıysanız beğenmezsen de dislike at ama yorumlarda belirtmeden dislike attığını. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim dostlar. Oyunun ismi Kermito arkadaşlar. Sesten şu an kendi sesimi duymuyorum.
Abi adam sesi gelmiyor amına koyayım ya.
Neyse direkt play deyip başlayacağım. Çok şükür ses kesildi. Biri konuşuyor arkada. Carçurt. Boş konuşuyor yine. Suratıma çalsaydın telefonu. Direkt başladı.
Selamünaleyküm.
I want to talk. Kermit'in yanına git diyor. Ne var lan Kermit? La kapat televizyonun.
Suratını sikeyim seni.
Ne bağırıp duruyorsun lan evin içinde? Siktir git tuvaleti temizle.
Lan nasıl konuşuyorsun oğlum sen benimle ya?
Abi ne oluyor ya?
Şuna bak, adam olan bana laf yapıyor ya. Adam mısın oğlum sen?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Ben de mal gibi kabul etmişim tamam diye.
Tamam hadi şimdi yaylan yaylan.
Dövsen bela, zina.
Nasıl ya?
Seslenmeyeceğim ya. Büyüklük bende kalsın. Büyüklük gerçekten bende kalsın. Seslenmeyeceğim. Tuvalet nerede? Bir de beni takip ediyor lan gözüyle. Önüne baksana kardeş. Allah Allah, ne beni takip ediyorsun oğlum? Bu oyunun girişi bana şeyi hatırlattı. Bu Sünger Bob'un oyununu oynamıştık ya. Bana onu hatırlattı bu. Oy, bir sürü şey var oğlum, oda var. Bunları itekleyerek mi açıyoruz? Burası değil o zaman. Buradan gideceğiz. İtekleyerek mi açıyoruz, elimizle mi? İtekleyerek açabiliyoruz. Burası mutfak. Burası neresi?
Aç lan kapıyı.
Aa, bu kapı açılmıyor. Neyse, açılmıyorsa hiç merak edip uğraşmayacağım. Ne oldu? Ne çalıyor? Telefon çalıyor.
Kapat lan hadi ya, yeter.
Telefon beni ilgilendirmiyor o zaman yani, açamadığıma göre. Ben gideceğim buradan. Clean up the toilet. Tamam abi, temizleyeceğim. Tamam. Tamam, temizleyeceğim. Ama tuvalet hangisi? <laughs> Ananı amın.
Ne oluyor amına?
Ne oldu lan öyle? Ya her yere sıçmış batırmış, bu ne ya?
Ya sen ne biçim adamsın ya?
Pisliğe bak, her yere bok götürüyor ya. Iy. Ya senin Allah belanı versin ya. Beni temizledi. Ay, onu bir de elime aldım. Eline aldı oğlum onları. Yiyor mu, ne yapıyor bunları? Senin Allah belanı versin ya. Lan sen ne pislik bir karaktersin ya. Başka bir şey yok herhalde tuvalette. Ya pislik ya pislik.
Allah belanı versin.
Hepsini yedi mi, ne yaptı, bir şeyler yaptı. Ananın lan.
Ne oluyor lan?
Ne geziyorsun oğlum burada? Ne yaptın lan sen, kafana bir şeyler takmışsın?
Hayır hayır, korkma benden cici kız. Benim adım Kermito. Ben Kermit'in abisiyim.
Lan caz yapma sen ha.
Bunlar teşkilat herhalde. Bunları benim yanıma göndermişler. Ya bunlar sağ çıkacak buradan ya ben sağ çıkacağım. Çünkü elimden bir kaza çıkacak.
Savaş başlasın amına.
Ben de memnun oldum Bay Kirmito demişim. Bu kadar mıydı? Allah için. Allah için. Çık lan önümden. Bir de gözüyle beni takip ediyor. Sapık! Sapık pislik.
Ya hadi biz.
Gelmiş tuvalette beni dikizliyor ya. Lan şerefsiz.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Abin ne geziyor oğlum benim yanımda? Abin yanıma gelmiş.
Abine sokayım.
Tuvaleti temizledim bu arada. Ya benim karakter de mal. Kardeşin çok güzel demişim. Şuna bak. Vallahi mal ya.
Aynen aynen.
Benim kardeşim? Sen neden bahsediyorsun ne kardeşi? Benim kardeşim öleli yıllar oldu.
Ne? O kimdi oğlum o zaman yanıma gelen?
Neyse caz yapma. Git bana biraz meşrubat getir. Sana bilgisayar odasının anahtarını vereceğim.
Bunun da hizmetçisi var. Ben de mal gibi her şeyi kabul ediyorum. Bunun da hizmetçisi var anasını satayım. Meşrubatı herhalde şeyden getireceğiz. Abisi gitmiş bak. Mutlu ananın.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Oğlum ne oluyor lan? Bu nasıl bir jumpscare ya?
Baba.
Altıma sıçtım anasını satayım. Böyle jumpscare atılır mı oğlum? Manyak mısınız siz? Kalpten mi götüreceksiniz beni? Allah ama ama.
Kübra kendine gel.
Buna meşrubatı nereden götüreceğiz oğlum? Dolabı açacağım herhalde yani meşrubat. Ya kola buradaymış, tamam. O adam yok değil mi lan? Abisi mabisi gelmesin sonradan. Al lan kolayı. Al.
Ya sen mal mısın oğlum? Sana meşrubat getir dedim ben. Sen ne getirdin bana?
Lan.
Amına kodumun piçi sen.
Allah'ım çıldırtacak beni. Allah iç işte oğlum, Allah Allah. Neyini sorguluyorsun? Ne olduğunu sen bunu istedin işte, ben de getirdim.
Hı?
Neyse boş ver, tamam.
Bunu söylemeyi unutmuş da olabilirim. Hatta bilgisayar odasının anahtarı almayı da unutmuş olabilirim.
Ya bu vallahi balık hafızalı ya.
Senin kafanı s**.
Yani senin burada olman, burada yaşaman, hayatta kalman bir mucize. Yani bana bilgisayar odasının anahtarını niye verecek ki oğlum bu? Ha temizleyeyim diye verecek.
Hay anasını.
Yoksa verir mi ya? Yoksa vermez. Tabi temizleyeyim diye verecek. Bunlar ne lan? Oğlum ne deniyordu bu? Babaannelerin evinde olan şey mi? Çeyizlik miydi? Ne deniyordu o? Öyle bir şey var burada. Üf! Şurada değişik bir şey var. Bu kullanılıyor mu? Oğlum şu oyuna şu mekaniği ekleseniz ne vardı? Şöyle döndürsek. Bir müzik falan çalsa. Mesela dolapları falan hiç açamıyoruz. Niye açamıyoruz? Bunları baksam, kontrol etsem. Neyse bilgisayar odası herhalde şurası. Aynen. Burayı temizle diyor. Yine bok götürüyor tabi ortalığı.
Şaşırtmadı.
Hiç şaşırdık mı şaşırmadık. Bok götürüyor. At şunları. At şunları. Yani gerçekten temizlikçi olmamış olsa burada çok boktan pislik bir ev olacak yani. Şuna baksana, bu nasıl bir pislik ya. Bu nedir arkadaş ya? Yani insan dediğin biraz temiz olur. Yani her oyunda aşağılanmaktan gerçekten bıktım ya. Hep bir hizmetçilik yapıyoruz, hep bir şey yapıyoruz. Artık ben de istiyorum ki bir patron olayım, bir üstad olayım, birileri de bana hizmet etsin artık yani. Artık sıra bana gelsin.
Herhalde ben o günleri hiç göremeyeceğim. Tamam, burayı temizledik. Şimdi bu gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Şunun bilgisayarını biraz kurcalayalım ya. Bilgisayar açılmıyor mu? Oğlum ne vardı kurcalasam? Ya biraz bakardım. Piyano falan çalamıyor mu? Ya abi bir oyuna neden böyle bir mekanik eklemezsin ki ya? Çok güzel olurdu şu bilgisayarı kurcalasam veya şunu şey yapsam. Burada da gidecek bir yer varmış gibi sanki de bir tablo mu bu? Ne, nasıl bir şey? Bilmiyorum, gidilmiyor buradan. Şimdi geri çıkacağım. Bunun abisi midir nedir? Yine gelecek dedim, gelmedi. Oğlum burayı temizledim işte. Aa, bir tane kola kalmış burada. Ananın
Allah için vurma abi, Allah için.
Lan yine mi sen ya? Allah Allah. Ne ya bu karşıma çıkıp duruyorsun ya?
Kardeşime güvenme. O ne söylediğini bilmiyor.
Salak, yemin ederim.
Oğlum o diyor benim kardeşim değil. Bu diyor benim kardeşim. Neden? Neden güvenmeyeyim kardeşine yani? Sebep ne?
Çok fazla 31 çektiğim için beni bodruma kilitledi çünkü.
Böyle bir dublaj yaptığım için kendimden utanıyorum ama neyse. Problem nedir yani? Neden böyle bir yola başvurdu? Böyle bir şey yaptı? Neden kilitledi sizi yani? Sebebi neydi?
Her eve gelenlere evi temizlemesini söylüyor ve sonra evlerini temizledikten sonra onları öldürüyordu çünkü.
Ha siktir lan!
Ne? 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 Beni öldürecek mi şimdi bu? Onun ağzına tükürürüm, tamam. Onu var ya yarına bırakmam. Yarından sabaha koymam onu. Onun içinden geçerim abi, içinden.
Sakin ol.
Sana güvenmiyorum diyor. Bizimkinin de götü gitti.
Sen bilirsin ama yine de Kermit'e güvenmemeni sana söylediğimi her zaman aklında bulundur. Hatırla.
Dediğin gibi olsun kardeş. Yani bu işin içinde bir bit yeniği var ama bakacağız. Burada bir bokluk var ama.
Köpek görmek istemiyorum.
Ne alakası var lan köpekten? Konumuz ne ara köpeğe geldi? Müthiş bir cevap. Sol alt köşeye bak şimdi. Ne yazıyor biliyor musun orada? O zaman aynaya bakma. İyi gömmüş kardeş, helal olsun. Helal lan karakter sana. Yani var ya, bir karakterin ilk defa böyle ezilmediğini gördüm. Hazır cevap. İyi gömdü, helal olsun. Lan bak hele kardeş. Bilgisayar odasını temizlerken bak gene senin kardeşin geldi. Tamam mı? Bu işin içinde bir iş var. Sen diyorsun ki kardeşim yok, öldü. O diyor benim kardeşime güvenme. Aranızda problem neyse kendi aranızda halledin, beni karıştırmayın.
Sen biraz kafayı sıyırmışsın. Bunların bu söylediğin şeylerin halüsinasyon olduğunu düşünüyorum. Neyse onu boş versen sol taraftaki odaya git şimdi.
Ya ben adam beni deli yerine koydu. Ben diyorum kardeşin geldi. O diyor sen delisin. Halüsinasyon. Abi git de bak inanmıyorsan ya. Git de bak. Gelin yani gel bak. Allah Allah. Tools odasına git diyor. Tools dedi tamirat odası herhalde. Şurası mıydı? Yok. Şu karşısı herhalde tamirat odası. Aynen burası mı? Oha bura değil lan. Yok bura değil. Bura yatak odasına benziyor. Bura yatak odası. Ananın
Yeter yeter.
amın.
Altıma sıçtım, altıma sıçtım. Nasıl bir anda öyle çıktı? Oğlum ne geziyorsun sen orada ya? Hangi oda lan bu? Oğlum odayı bulamıyorum ya. Tamirat odası. Burası şey. Oğlum bıçağı alıp saplayamıyoruz mu ya şöyle? Oğlum odayı bulamadım ben. Bir saniye. Ne oldu oğlum? Peruk mu takıyorsunuz yoksa her önüne gelen saç mı çıkartıyor? Bu ne lan? Saç takmışsın. Aa, Tools Room şurasıymış. Yeni şekil yapmış adam ya. Bir boklar dönüyor. Burada bir boklar dönüyor. Ben bunu çözeceğim. Şu küreği alıp kafasına vurmayayım mı? Ya bir kez de fikrimi söyledim, fikrimi yaptır oyun ya. Find Kermit diyor. Aha, ayaklanmış.
İşte şimdi sıçtınız.
Ayaklanmış. Anın ya, yeter artık ha. Vallahi yeter ya. 10 oldu ya. 10 durum suratıma zoomlayıp duruyor. Nereye gitti o? Kermit'i bul. Kermit. Lan Kermit. Ya Allah'ın cezası, nereye kayboldun? Kermit. Kermit nereye kayboldun?
Neredesin, Allah belanı versin.
Ananı. Ananı oğlum, buraya ne olmuş? Burayı kapatmış. Kermit. Kermit ne yapıyorsun? Ah Kermit. Kermit çok üzgünüm, yetişemedim. Yetişemediğim için gerçekten çok üzgünüm. Sana güveniyordum. Sen benim dostumdun. Ama bu artık bir intikam davasına dönüştü. Senin intikamını alacağım. Senin kanını yerde bırakmayacağım. Bu iş burada bitmeyecek. Bu iş böyle bitmeyecek. Neredesin lan Kermito? Lan Kermito. Ver lan bıçağı. Neredesin lan Allah'ın cezası? Nasıl öldürürsün lan benim arkadaşımı? Al lan.
Friend Kermit is going.
Baba sana ne olmuş baba?
You must say goodbye to him.
Kermit seninle konuşmak istiyor diyor da oğlum Kermit çarpılıyor. Kermit kafayı yedi oğlum. <laughs> Çarpılıyor oğlum Kermit. Bu adamın iyi olduğundan emin misin sen? Yani güzeldi, idare ederdi. Şu müziği kapatayım da bir. Bence gerçekten çok güzel bir oyundu. Hani sürükleyici, konuşmalar falan da hep birbirini takip ediyor. Çok kasmadı, oyun çok zorlamadı. Ben beğendim şahsen, güzeldi. Ama işte böyle oyunların tek üzücü yanı çabuk bitmesi.
Pat lan hadi ya yeter.
Güzel oluyor ama işte çabuk bitiyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.